Helal sevenlerin Kıbrıs şıklığı maşallah yere deli.
Oho! Kalite! Kalite!
Benim adım Dudu, adımı babam koydu. Herkesi çok seviyorum. Niçin? Bana para verdikleri için. Bazen bana kötü kötü konuşanlar oluyor. On binde bir kişi. Yok şey mi, yok bu mu değil. Benim amacım insanları eğlendirmek. Onlar hem beni seviyorlar hem sattığım ürünü seviyorlar. Kadın gibi giyinmek giyinmemek değil. Benim tercihim buydu. Yani rahat beni seçmeleri, beni rahat bulmaları için. Mesela malı nereden aldın? Karabıyıklı Mehmet'ten. Hangi Mehmet? Nereden bu şeyler? Ama nereden aldın? Kadın gibi giyinenden. Rahat buluyorlar. Önemli olan kalite. Fiyatı uygun olsun. Bazen diyorlar sen neden böyle kadın gibi giyiniyorsun? Normal giyinsene diyorlar. Ama benim güzelliğim nereden belli olacak? Müşterilerim rahat rahat seçiyorlar, alıyorlar. Çünkü sattığım üründe adi ürün yok. Hepsi ünlü markalar. Ama ve lakin ufak tefek bir hata olabilir. Sosyal medyada bana çok seviyorlar. Herkes tıklayan tıklayana ama bayılıyorlar bana. Aa, müşterilerim geliyorlar zaten. Yani sıkıp çıkıp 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 geliyorlar. Hep seni görüyoruz, stres atıyoruz diyorlar. Seni çok seviyoruz diyor. Hele hele şu sıkıntı günlerimizi rahatlatıyorsun diyorlar.
Yani e, pazara geldim, iki saattir bir yere ayrılamadım. Çok hoşuma gitti. Eğlendiriyor yani, çok hoş. Her zaman böyle görmek isteriz yani. Herkesin dikkatini çekiyor yani, herkes çok beğendi. Ben de çok beğendim. Resim çekildik yani, selfie yapıldık. <laughs> Güzel, hoş bir şey yani, beğendik.
Ağlatırsın adamı. Gözümde yaş kalmadı.
Gerisinde herkesin bir derdi var, durur içerisinde.
Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ya olmasaydınız biz aç kalırdık. Sevgili çabuk hastaları.
Pazara geldim, bu çarşamba pazarı. Ben zaten yabancı var. Ama burası çok güzel var. Bu arkadaşım çok oynuyor.
Evet. Bu abi çok güzel bir dans oynuyor. Hem elbiselere baktık hem burada bir abiye baktık. Çok güzel bir şarkı söylüyor ve dans ediyor.
Çok güzel. Toplam Türkiye çok güzel var. Zaten her insanları güzel var. Ee, konuş tatlı konuş biliyor. Çok oynuyor. Ben her hafta geliyorum. Çok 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 insan var yani zaten.
Çok iyi bir adamlar.
Çok güzel.
Pek güzelsin.